Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yanımda Dogi var ve ben de Zed oynuyorum. Ya ananın...
Bak şimdi direkt kafamı yiyeceğim.
Oğlum oha!
Ne oldu?
Üstümde W varken bu görüyor mu beni?
Oğlum o seni nasıl kovalıyor oraya kadar?
Kanka bak o bana gelecek birazdan.
Orospu çocuğuna bak.
Ananı avradı.
Minyon var minyon. Ananı.
Aa!
<laughs> Öleceksin ki amına koyayım.
Evet.
Geliyorum Kemal!
Dogi sen de öleceksin. Neyse pot basayım. Dogi malı öldürdün beni. Alsın ha, öldün orada.
Aa, flash attı orospu çocuk.
Salak Dogi ölüyor arkadaşlar. Ben de solodaki farmları <laughs> alıp erkenden 2 level olacağım. <laughs>
Amına koydum. Geldim ki.
Ananı Ölme diye kill aldım.
Ölmeyeyim. Güzel güzel, nice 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 nice. Arkadaşlar hemen Draktharr'ı çekiyoruz. Direkt ilk elden Draktharr.
İlk item Draktharr arkadaşlar.
İlk elden Draktharr arkadaşlar. Kemal geldim kardeşim. Bu deli ne yapıyor?
Aa aa! Aa, kuleye vurmasaydım. Aa, sen Draktharr aldın mı lan?
Alacağım.
Dogi sana bir şey diyeyim mi? Burada oynadık ya.
Ya sikerim senin ananı ha.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
Ananı sikeyim.
<laughs> Dogi göt oldu bir.
Aldım ki oğlum.
Göt oldun ki. Ben almadın demedim ki ayrıca, göt oldun ki. Ben ejder alıyorum kanka.
Oğlum. Tamam kardeşim.
Aa! Aa!
Üf. Üf. Ne siktiler sen orada var ya. Oynadın orayı amına koyayım. Oraya oynamazsan gelme buraya. İki nerede?
Oğlum karı mısınız lan siz? Amına koydum kımının ipneleri size. Ölür o, ölür o.
Görüş var mı?
Mıdıgome amına koyduğumun ipnesi.
<laughs>
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Aşk 101 izliyorum kanka. Nereden anladın?
Aşk Yüzü mü izliyorsun?
Evet.
Kanka Aşk 101 10 numara bir dizi bu arada moruk yani.
Amına koyayım. Anca gidin gavur dizisi beğenin. Amını siktiklerim.
Gavur'u izlersiniz ama Türkiye gelince laf atarsınız. Yani siz inanılmazsınız arkadaşlar.
Sana bir şey diyeyim mi? Bu dizi bak, bu dizi yurt dışında yapılsa ananı sikim diziye bak be, ne dizi.
Bak bunu Amerikalılar yapsa tamam mı amına koyayım? İzler herkes. Amına koyayım.
Türk yapıyor ya oğlum, bizi bitiremeyeceksin.
Yapınca ya.
Arkadaşlar Dogi beni duymuyor. Şimdi ona fışkırtma yapacağım. Kanka ne yapıyorsun?
Sikiş. Seni.
Ödeşmiş olduk, göt oldum bir.
Bu sefer harbi götü oldum.
Tak dodge bir.
Oğlum hiçbir Q tutturamadım amına koyayım ya.
Ananı sikeyim ona.
Dogi kaç. Kanka geldim.
Gerek mi var lan? Ucu kestin. Ananı sikeyim yarraydık.
Hay W gibi ananı ya.
Senin oynayacağın Zed'i sikeyim ya. Senin oynayacağın Zed'i sikeyim ya.
Sana bir şey diyeyim mi? Bir tık kovalasın alayım. Bir tık.
Niye iki tık değil? Hop şakalar falan yani hani. X.
Bu Dogi de parayı buldu, götü kalktı hemen ama. Ya bana da. <laughs>
<laughs> Yarra.
Deli Kemal modunu açıyorum kanka o zaman ben.
Aç kardeşim. Ben bir oyunlar pornosu falan yaptım ama gördün mü bilmiyorum.
Yok kanka ya, vallahi ben burada Gromp'la kapışıyorum.
Kim mi aldı kanka?
Ben aldım tabii oğlum amına. Türk'ün gücünü gösterdim Gromp.
I want kiss you Anna. I love you.
Evet, ilk kill aldık. Sıradaki sen misin kardeşim? Tak 2'de 2 bitiriyorum.
Bak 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 izle izle izle.
Dogi, kamera sana fokuslu. Artık değil.
Lan gel gel. Korktum amına.
Yalnız o karambole giren ölür. Karambole gir. Karambole gir. Yaşambaz.